İran'da İsmail Safevi'nin yerine Şah Tahmasp, saltanat bin beş yüz yirmi dört bin beş yüz yetmiş yedi geçmişti. Fakat bu öyle bir tahta çıkıştı ki Yavuz'un ve Kanuni'nin keskin kılıçlarının hala devam ede gelen korkusuyla Tahmasp kendine bir başkent bile bulamayacak kadar dehşet içindeydi. Bununla beraber bu korkak ve hain herif, Şehzade Sultan Beyazıt kadar asıl bir misafirini bazı menfaatlere kurban ettiği gibi, bütün tebaasını soyarak Asya'nın yarısından ziyadesini yağmalamış, Cengiz'inkine yakın mal ve mülk toplamıştı. on altıncı yüzyılın sayılı zalimlerindendi. Yaptığı zulümler insan tahammülünün kat kat üstündeydi. Babası Şah İsmail Safevi zamanında kurulan devletini Osmanlıların ve Şeybanilerin ezici yumruğundan ve istilasından koruyabildiği için yine aynı yüzyılın büyük adamlarından da sayılabilen Şah Tahmasp, elli üç senelik uzun bir saltanattan sonra bin beş yüz yetmiş yedide ölmüş. Daha doğrusu layık olduğu cezaevine göçmüştü. on altıncı yüzyıl devlet adamı yetiştirmekte bereketli bir çağ olduğundan mıdır nedir? İran'da Tahmasp'ın ölümünden sonra değerli idareciler çıkarmaktan geri kalmadı. Tahmasp'ın sekiz erkek çocuğu bir araya toplansa hepsi bir adam etmezdi. Hepsi de birbirinden aşağılık şeylerdi. Fakat bir kızı ile gelini politika alanında, bir torunu da kahramanlık meydanında kendisi kadar ve belki kendinden ziyade şan ve şeref kazanabilecek yaratılıştaydılar. Kızı Perihan gelini, en büyük oğlu Mehmet Hüdabende'nin karısı Begüm Şehriyar, torunu da Hüdabende ile Şehriyar'ın çocukları Hamza Mirza idi. O zamanlar on sekiz on dokuz yaşlarında bulunan Perihan, Tanrı'nın özene bezene yarattığı gerçekten eşsiz bir dünya güzeliydi. Ahlak ve karakter bakımından da emsali yoktu. Çok cesur ve her bakımdan kuvvetliydi. Çelik gibi sağlam bir iradesi vardı. Begüm Şehriyar'a gelince, kırkına yaklaştığı halde tazeliğini ve güzelliğini henüz kaybetmemişti. Renkli bir güzellik içinde göze çarpardı. Yılan gibi görünüşte zayıf fakat gerçekte kuvvetli bir bünyesi vardı. Aciz kaldığı zamanlar yılan gibi yerlerde sürünür fakat eline fırsat geçer geçmez insanı sokardı. Amacına varmak için izini kaybettirecek eğri büğrü bir yol takip ederdi. Velhasıl acayip bir rüzgar gibi eser dururdu. Perihan'ın bir gonca gülü andıran güzelliği yanında onun güzelliği zakkum çiçeğinin güzelliğinden farksızdı. Ahlak ve ruh bakımından da Perihan'ın taban tabana zıttıydı. Şahsi menfaatlerini her şeyden üstün tutardı.
Yaş bakımından tecrübesi daha fazla olduğu gibi hareketleri de maddecilikte, menfaatle fazla uğraşanların hareketleri gibi dolambaçlıydı. Bu bakımdan entrika alanında saf Perihan'dan üstün olması bu alçak dünyanın gidişatına göre normal bir şeydi. Cesaret bakımından sıfırdı. Perihan'ın cesareti ise ancak büyük kahramanlarla kıyaslanabilecek derecedeydi. Hamza Mirza'ya gelince, bu zat annesine hiç benzememişti. Şehriyar yılan karakterinde, kendisi ise kaplan tabiatındaydı. Yılandan kaplan doğabileceğine kim umar? Fakat Ulu Tanrı en olmayacak şeyleri bile yaratmaya kadirdir. Hamza Mirza son derece cesurdu. Dünyada hiçbir tehlikeden çekinmez, gözünü budaktan esirgemezdi. Askerlikte de büyük bir istidadı vardı. Hatta aşağıda görüleceği üzere Ömroğlu gibi zamanın en büyük ve en tecrübeli askeriyle uğraşmaya muvaffak olmuştu. Fakat nefsine son derece düşkündü. Can yakmaktan, kan dökmekten hiç çekinmez, bundan adeta zevk alırdı. Tahmasp'ın ölümü sırasında bu üç üstün kuvvetten, yani Perihan, Şehriyar ve Hamza Mirza'dan yanında yalnız kızı Perihan vardı. Asker ise Gürcü ve Çerkez reislerinin etkileri altında bulunuyordu. Gürcülerin reisliğini Mirza Ali Han'ın Cüri ve Hüseyin Küli Halife, Çerkez beylerinin reisinin de Dağıstan hakimi Şemhal yapıyordu. Şemhal Perihan'ın dayısıydı. Hüseyin Kuli Han ile Ali Han Gürcü'nün de Tahmasp şehzadelerinden Mirza Haydar'a anne tarafından yakınlıkları vardı. Fakat asker takımının en düzgün ve en kalabalığı sarayın muhafızlığında bulunan ve bizim o zamanki bostancılar hükmünde olan koruyuculardı. Onların komutanı da Hüseyin Bey Yüzbaşı adında gayet cüretli ve kahraman bir zattı. Tahmasp ölünce Hüseyin Bey Yüzbaşı şehzadelerden birini kendi kuvvetiyle tahta çıkarmak ve bu sayede kendisi de manevi bir saltanat kurmak hevesine düşerek tekmil koruyucuları başına topladı. Gürcü takımım da Çerkez takımından daha kuvvetli gördüğü için Gürcü reislerinin birliğine girdi. Saltanata en münasip olarak Haydar Mirza'yı düşünüyordu. Zaten Tahmasp daha ölüm döşeğinde can çekişirken saray entrikacıları Haydar Mirza'yı gizlice saraya sokmuşlar ve Şah son nefesini verdiği anda içerideki taraftarlarının yardımıyla başına bir de taç oturtmuşlardı. Tahmasp'ın öldüğü dışarıda duyulur duyulmaz gerek Hüseyin Bey, gerek Gürcü reisleri seçtikleri yeni şahı alkışlamak için silah elde saray civarına saldırdılar. Dua ve tebrik sesleri ayyuka çıkıyordu. Tam bu sıradaydı ki sarayın küçük kapılarından biri şiddetle açıldı.
At üzerinde bir garip yaratık açılan kapıdan alana atıldı. Bindiği at beyazdı. Fakat vücudundaki yer yer kan damarlarından benekli bir kaplana benziyordu. Binicisinin uzun saçları hayvanın üzengelerine kadar dökülüyor ve bu saçlar güneşin batacağına yakın ufukta görünen siyah bulutları andırıyordu. Gözleri tıpkı birer yıldız gibi parlıyor. Etrafı nur saçıyordu. Henüz açılmamış iki goncaya benzeyen kırmızı dudaklarından dokunulsa kan akacak sanılırdı. Arkasında hafif ve beyaz bir bulutun mehtabı örtebileceği kadar vücudunu örten ve hatta üzerinde kan damarlarından hasıl olan lekelere bakılırsa buluttan ziyade ay etrafındaki nur çemberine benzeyen bir gömlek vardı. Elinde rüzgarın şiddetinden bir dal gibi kavisleşmiş, çiçeği leylak dalları renginde ve şeklinde bir kılıç tutuyordu. Böyle tabiat üstü bir vücut. Hiç kimsenin beklemediği, hatta düşünmediği bir anda etrafına dehşet saçarak alana atılınca saray kapısı önünde bulunan askerler başka bir alemden inme bir yaratık görmüş gibi birden irkildiler. Büyük bir şaşkınlığa uğradılar. Gürcülerin elleri, ayakları titremeye, ellerindeki silahlar yere dökülmeye başladı. Alana atılan binici hemen oradaki halkın üzerine doğru atını sürdü ve hiç lakırdı söylemeye lüzum görmeksizin sadece kılıç işaretiyle dağılmalarını emretti. Askerin yaktığı meşalelerden yüzünün bir tarafına korkunç bir kızıllık aksetmiş, öte tarafına da sanki parlak bir ışık eklemişti. Bu durumu ile gerçekten dünyamızın dışında başka bir alemde yaratılmış da sonra dünyaya inmiş nurdan bir cisim gibi görünüyordu. Bu müthiş binici Perihan'dan başkası değildi. Haydar Mirza'nın alkışlarını, Haydar Mirza taraftarlarının saray içinde sağa sola saldırışlarını uykusu arasında işitmiş. Hemen yatağından fırlayarak gecelik kıyafetiyle dışarı atılmış ve birinin kanına susayan, birbirini boğmaya çalışan iki takım arasından bir koruyucunun yere düşen kılıcını kaptığı gibi başka bir koruyucunun merdiven başında bıraktığı hayvana atlayarak kapıdan dışarı fırlamıştı. Saray içinde birbirine saldıranların bir tarafında Hüseyin Bey yüzbaşının askerleri, öte tarafında da Şemhal taraftarları bulunuyordu. Çünkü Şemhal, Tahmasp'ın ölmek üzere olduğunu yeğeni Perihan'dan öğrenmiş. Gürcülerle koruyucuların Haydar Mirza'yı tahta çıkarmaya uğraştıklarını da kendi adamlarından haber almış ve bunun üzerine kendi taraftarlarını karşı taraftakilere mağlup ettirmemek için yanındaki Çerkezlerle sarayın başka bir kapısından içeriye dalmıştı.
Hüseyin Bey yüzbaşının divan kapısını zorlayarak kırdığı ve içeri hücum ettiğini görünce o da işe karışmaya karar verdi. Saray dışındakiler meşalelerle, sevinç çığlıklarıyla Haydar Mirza namına adeta düğün şenliği yapıyorlardı. İçeriye girenlerse hançerlerle, kılıçlarla dışarıdaki şenliğe karşı bir matem yuvası hazırlamakla meşguldüler. Perihan o belalı yerden kurtulup da cüret ve cesaretiyle kimseye benzemeyen kılık kıyafetinin yarattığı şaşkınlık sayesinde ortalığa hakim olarak Gürcü takımın bulundukları yerde şaşkın şaşkın dolaştırdığı sıralardaydı ki, Şemhal saraydaki Haydar Mirza'yı taraftarlarıyla birlikte mahvetmiş. Girdiği kapının muhafazasına bıraktığı silah arkadaşlarının imdadına koşmuştu. Yukarıda tasvir ettiğimiz garip cismi görünce o da şaşırdı kaldı. O da karşısına birkaç adım atamamak derecesine geldi. Bir hayli durakladıktan sonra gökten inmiş bir melek yahut yerden çıkmış bir peri sandığı vücudun yeğeni Perihan olduğunu nihayet anladı. Ve ancak ondan sonra yanına yaklaşmaya cesaret edebildi. Şemhal, Tahmasp'ın karılarının hangi milletten olduğunu ve çocuklarının her birinin hangi karısından doğduğunu bilmezdi. Bildiği yalnız Perihan'ın annesi ve kendi kız kardeşiydi ki o da on dört yıl önce ölmüştü. Bununla beraber İran'ın o zamanki durumu her bir aşiretin beyi bir başka padişah mısrasındaki anlama tıpatıp uygundu. İleri gelenlerden hangisi rakiplerini yenerse hükümetin kendi kabilesi tarafından kurulmasını isterdi. İşte bu geleneğe uyarak Şemhal de Tahmasp'ın Çerkez anadan doğma bir oğlunu İran tahtına çıkarma fikrine düştü. İçlerinde kan ve soy bakımından hangisi Çerkez olduğunu yeğeni Perihan'dan sordu. Perihan o zamana kadar bazen bulutlarda görünen elektrik kızılığını andırır korkunç bir halde dururken birdenbire yıldırım kadar parlak, yıldırım kadar müthiş bir kahkaha ile "Dayı, içlerinde Çerkez olarak yalnız ben varım. Fakat sen haşa Tanrı değilsin ki beni erkek yapıp tahta çıkarmak elinden gelsin," dedi. Şemhal, Gürcü takımının en sözü geçen reisi Hüseyin Kuyuli halifeyi saraya getirtti. Aralarında birçok görüşmeler oldu. Sonunda yine Perihan'ın fikrine uydular. Tahmasp'ın oğullarından o zaman Kahkaha Kalesi'nde bulunan ikinci İsmail'i tahta çıkarmak için davet ettiler. Perihan'ın bu makama İsmail'i seçmesine sebep o zamana kadar kendisine göre geldiği sessizlik, yumuşak huyluluk ve adalete karşı gösterdiği yapmacık sevgiydi. Eline bir fırsat geçerse milleti mesut ederek ve hususiyle İranları sünnileştirecek gibi görünür ve Perihan'a karşı bütün kudretlerini entrikadan alan haris kimselerin yüksek düşünceli olgun insanlara daima ödeye geldikleri yaltaklık vergisinde devam eder dururdu.
İsmail gerek hali gerekse kalemiyle fakat en ziyade hilekarlığı ve düzenbazlığı sayesinde Perihan'ın gözünde kendisini oldukça insana benzer bir şey olarak göstermeye muvaffak olmuştu. Kendisi ise kardeşinin fıtri kabiliyetlerini sadece bir icra vasıtası telakki eder. Kız kardeşine bazı katillerin adam öldürdükten sonra kırıp bir tarafa atıverdikleri silah gözüyle bakardı. Nitekim tahta çıkar çıkmaz evvela Perihan'ın taraftarlarıyla uğraşmaya başladı. Şemhal'i öldürtmeye çalıştı. Muvaffak olamadı fakat Şirvan'a kadar kaçmak zorunda bıraktı. Bununla da yetinmedi. Kardeşlerinden, akrabasından sağ kalanların gözlerine o zamanların melun adeti üzerine mil çektirdi. Kahkahadan Kazvin'e gelinceye kadar pederim diye hitap ettiği, Kazvin'de evine indiği ve hükümetin idaresini güya onun eline teslim ediyormuş gibi hakkında birçok güven belirtileri gösterdiği zavallı Hüseyin Kuli halifeyi de birkaç gün içinde arkadaşları ve akrabası gibi göz nurundan mahrum bıraktı. Feleğin çemberinden geçmiş bir tilki kadar hilekardı. Tahta çıkıncaya kadar yumuşak huyluluğu ve cömertliğiyle olağanüstü bir ün kazanmış olan ikinci İsmail Şah olur olmaz garazcılığını, kinciliğini o dereceye götürmüştü ki, yukarıda durumundan söz ettiğimiz Hüseyin Bey Yüzbaşı'yı yegane kurtuluş yeri bilerek sığındığı Bağdat'tan bin bir çeşit desise ve tedbirlerle getirerek derhal idam ettirdi. Perihan'a gelince, bütün bu işler olup biterken o, yüksek dağlarda bulunup da ayağının altındaki bulutların yıldırım, şimşek ve yağmur gürültülerini eğlence tarzında görenler gibi, ikinci İsmail'in hareketlerini de kayıtsızlıkla fakat dikkatle takip ediyordu. Çünkü akıl kudretince kardeşinden kat kat üstün olduğunu biliyor ve Şah ikinci İsmail'in oturduğu iktidar koltuğundan aldığı şiddetin kendisine değil, hatta eteklerine bile yetişemeyeceğine emin bulunuyordu. Şah ikinci İsmail'in aptalca bir kanaati vardı. İtiraz edenler mezara girerse itirazın arkası kesilir. Gözleri mil çekilirse tenkitçi bakışlarda kapanır zannederdi. Halbuki şairin üç yüz bu kadar sene sonra Osmanoğulların otuz üçüncü padişahı Sultan ikinci Abdülhamit'e hitaben söylediği "Ne mümkün zulm ile, bidad ile imhayı hürriyet. Çalış, idrakı kaldır müktedirsen ademiyetten" beytinden de anlaşılacağı üzere hürriyet fikri zulümle, adaletsizlikle asla yok edilemezdi.
Müstebit İsmail'in zulmüne uğrayanlar yine onun emriyle idam edilen reislerin çocuklarını mezar kadar sessiz, ölü gibi sır vermez birer intikam aleti yaptılar. Ve Şah birinci İsmail tahtı çıkışından bir buçuk yıl sonra bir Ramazan gecesi Has Nedimi Helvacıoğlu Has Haşan Bey ile beraber bir odada ölü olarak bulundu. İsmail'in ne suretle öldüğü bir türlü anlaşılamadı. Odalarının kapısı açıldığı sırada Şah ölmüştü. Hasan Bey de can çekişmekteydi. Bir iki dakika sonra o da öldü. Binaenaleyh bu çifte ölüm olayının nedeni ve nasılı anlaşılamadı. Hiç değilse Hasan Bey'in ifadesinden olsun, tarihe bazı üstünkörü malumat kalmak dahi nasip olmadı. Yalnız sebepleri gizli kalmış olayları daima birisine mal etmeye adet edinen hayal sahipleri Şah'ın ölümünü Perihan'dan bildiler. Fakat bu zan hiçbir müsbet delile dayanmıyordu. Bizim tarihlerden bazılarının rivayetine bakılırsa ikinci İsmail bir yandan İran'da Sunilik kuvvetiyle kendi saltanatını kuvvetlendirmeye çalıştığı halde bir yandan da Şiilik kuvvetiyle Osmanlı Devleti'ne karşı koyma fikrindeydi. Kalpleri kötü, akılları kıt kimseler çok defa iki yüzlü, iki meşrepli, iki mezhepli olmayı büyük bir maharet sayarlar. Birbirine zıt şeyleri bir araya getirmenin aklen de, mantıken de imkansız olduğunu düşünemezler. Karlar tepeler içinde bir takım izler görüp de hiçbirine güvenemedikleri halde yine hiçbirini kaybetmemek için bir yönden öbür yöne devamlı koşan acemi yolcular gibi iki yol arasında boşuna helak olur dururlar. Tarihimizin bir kısmında Sokullu'nu faydasız görmesine rağmen açılan bin beş yüz yetmiş yediden bin altı yüz otuz dokuza kadar muhtelif fasılalarla yarım asırdan fazla sürüp giden Osmanlı-İran savaşlarının bu safhasını Osmanlıların İran'dan bazı yerler koparmak tamahkârlığına bağlamak istemişlerse de işin doğrusu öyle değildir. Osmanlı İmparatorluğu'nun Kanuni devrini andıracak ve Köprülü devrine gelinceye kadar en son ve bir dereceye kadar en parlak silah parıltısı sayılabilecek o savaş, gerçekte Şah ikinci. İsmail'in yukarıda söz konusu ettiğimiz acayip fikirlerinden ileri gelmişti. Perihan'ın canını dişine takarak koskoca bir saltanat tahtına çıkarttığı Şah ikinci. İsmail o yüksek makamdan kendi münasebetsizlikleri sebebiyle hatta hayatını da kaybederek gitmişti. Yerine gelen Muhammed Hüdabende gözlerine mil çekilmiş zavallı bir kör idi. Yıllardır dünyayı görmekten mahrum kalmış müebbet zindan mahkumları gibi hayatını saran koyu karanlıklar sebebiyle yaşamak kendisi için belki çekilmez bir azap olmuş. Vücut rahatından başka dünyada her lezzetten yoksun bulunduğundan kimseyle uğraşmak şöyle dursun, dünyasından bile bütün bütün usanmış bir adamdı.
Yeni Şah'ın komutan ve yakınlarının çoğu da Şah birinci İsmail tarafından gözlerine mil çektirilmiş Hüseyin Kuli Halife ve o kabilden felaket arkadaşlarıydı. Bununla beraber yine de Türklerle savaşmak arzusundan geri kalmazlardı. İran'ın o zamanki hükümetine gerek madden gerek manen körler alemi denilse yeridir. O yıllarda İran'ı idare edenlerin hemen hepsi gerçekten kördü ki, Perihan'ın her işinde, her davranışında parlayan zeka ışıklarını bir türlü göremiyorlar. Begüm Şehriyar'ın gidişatındaki hainliği de bazı çiçeklerdeki zehirler gibi yüzünü örttüğü için bir türlü fark edemiyorlardı. Henüz pek genç olan Hamza Mirza'nın istidadını yaşıyla, cellat kudretini de boyuyla ölçüyorlardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun servetini ise ancak Yavuz Sultan Selim'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın zatlarıyla kaim sandıkları için Türk milletiyle savaş alanında boy ölçüşmeyi kolay sanıyorlar. Bir takım boş hayallere kapılmaktan kendilerini alamıyorlardı. İşte o arzuların, o huyların sonucuydu ki Safevi Devleti ile Osmanlı Devleti birbirine harp ilan etti. Devrin sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa bu savaşı faydasız görüyor ve yapılmasını istemiyordu. Çünkü Don Nehri ile Volga Nehri'ni birleştirip Hazar Denizi üzerinden Turan'a bir ulaşma yolu açmak ve böylece İran'ın tepesinde bir tehdit yumruğu yaratmak umudunu kaybetmişti. Esasen askerin durumu da malumdu. İran seferini istememekte Sokullu'nun iki düşüncesi daha vardır. Birincisi donanmamızın İnebahtı bozgunu bin beş yüz yetmiş birde siyaset yönünden gerçi hiçbir etki yaratmamıştı. Fakat Osmanlı Devleti Yıldırım'la Timurlenk arasındaki Ankara Meydan Savaşı'ndan beri hiçbir yerde yenilmemiş. Bahusus kuruluşundan beri Avrupa'nın karşısında böyle bir yenilgi görmemişti. Binaenaleyh İnebahtı bozgunun sonucu olarak zafer güveninin bizde bir dereceye kadar azalması ve Avrupacıların Osmanlı İmparatorluğu'nun ikbal güneşini söndürme ümitlerinin artması tabiiydi. Bu takdirde ise Avrupa'da aleyhimize yine bir Haçlılar birleşmesi ortaya çıkarabilirdi. İşte bu kuvvetli ihtimali göz önünde tutan ihtiyar ve tecrübeli sadrazam elindeki kuvvetlerinin bir kısmını doğuda harcamak istemiyor. Hepsini batıdan gelebilecek bir tehlikeye karşı hazır bulundurmak istiyordu. Sokullu'nun bu düşüncesi çok doğruydu. Zira imparatorluğun başında bir yandan Avrupa'nın bağrına kadar uzanırken, bir yandan da İran'ı titretecek olan bir Yavuz Sultan Selim, bir Kanuni Sultan Süleyman yoktu. Kendisi ne kadar büyük bir adam olursa olsun iktidar mevkiinde padişahtan sonra geliyordu.
Hem İran'a yeni bir savaş açtığımız takdirde Avrupalılar bunu fırsat bilerek üstümüze çullanmazlar mıydı? Aksine kim iddia edebilirdi? Bu takdirde hem doğudan hem batıdan gelecek iki tehlikeye karşı durmak kolay bir iş değildi. Binaenaleyh tehlikeyi kendi üstüne davet etmek olan bu savaşı ihtiyatsızlık sayıyor, faydasız ve neticesiz buluyordu. İkincisi, Avrupa zengin bir ülkeydi. Yeniçeriler ve sipahiler Avrupa seferlerinde birçok ganimetler elde ederlerdi. Bundan başka gittikleri yerlerin menzilleri az, mevkileri bayındır olduğundan savaşlarını daha kolaylıkla yaparlar ve netice olarak savaşların hep Avrupa'da olmasını isterlerdi. Çaldıran'a giderken Yeniçeriler Yavuz gibi bir Cihangir'in çadırına kurşun bile sıkarak hoşnutsuzluklarını açığa vurmamışlar mıydı? İran ise Cengiz'in, Selçukluların ortaya çıkışından beri birkaç yüz sene içinde belki kırk elli defa istila belasına uğramış, yağma edilmişti. Bundan başka Şah İsmail Safevi'nin Şiilik namına telef ettiği canlar, yıktığı yuvalarla bir büyük harabeye dönmüş, içindeki köyler, kasabalar, mezarcı kulübesi gibi görünen koca bir mezarlığa benzemişti. Bütün bunlardan başka arada ne de olsa bir din kardeşliği vardı. İran'a sefer açıldığı takdirde İstanbul'dan Hudud'a ve Hudut'tan da gidilecek yerlere kadar hemen Avrupa'nın tamamına yakın bir mesafeyi hem de yürüyerek geçmek gerekiyordu. Geçilecek olan bu meşakkatli yollarda ise ganimet namına hemen hiçbir şey yoktu. Bilakis her çeşit sıkıntı bol bol mevcuttu. Bu bakımdan asker takımı İran seferini ya Sultan birinci Selim'in şahsiyetindeki heybet ya da parlattığı saygı kuvvetiyle yaparlardı. Sokullu devrinde ise ne öyle bir heybet ne de böyle bir saygı vardı. Tecrübeli sadrazam asker İran viraneliklerine sevk edildiği takdirde yetmiş seksen yıldan beri bin bir çeşit belalarla arkası ancak alınabilen fitnelerin, ayaklanmaların geri gelmesinden de çekiniyordu. Bu düşünce çok isabetliydi. Nitekim Yeniçeri ve bilhassa sipahi tarihlerinde görülen yeni kargaşalıkların ilk tohumları bu savaşta ekilmeye başladı. İkinci Vezir Ahmet Paşa da sadrazamın fikrindeydi. Fakat Ahmet Paşa'nın esasen sadakatten başka bir meziyeti, her işte Sokullu'ya tabi olmaktan başka bir fikri yoktu. Hatta zamanın zürafası kendisine sadrazam gölgesi diye ad takmışlardı. Yukarıda biraz belirtildiği üzere Sokullu sarayda eski itibarını kısmen kaybetmişti. Bundan dolayı saray adamları sadrazam her ne istese onun aksi bir yol tutmayı amaca varmak için en doğru, en kestirme bir çare saymaya başlamışlardı. İran Savaşı meselesinde Sokullu'ya eh çok itiraz edenlerden biri ve belki birincisi Kıbrıs Fatihi Lala Mustafa Paşa'ydı ki kubbe altında üçüncü vezirdi.
Bu savaşın heveslilerinden birisi de yine Sokullu'nun sayesinde Tunus ve Yemen'in fethinde hizmetleri görülen dördüncü vezir Sinan Paşa'ydı. Bu iki zat birbirinin fatihlik, kahramanlık şöhretlerini çekemezlerdi. İkisi de Sokullu'dan sonra sadrazam olmayı kafalarına iyice yerleştirmişlerdi. İkisi de o devrin devlet adamları arasında Sokullu'dan sonra kendilerinden büyük bir adam bulunabileceğini bir türlü kafalarına sığdıramazlardı. Bununla beraber aralarında bir fark da vardı. Lala Mustafa Paşa, Sokoloviç veya Türkçesi Şahinoğlu soyundandı. Bu bakımdan Sadrazam'ın en yakın akrabasının olduğu halde aynı zamanda en büyük düşmanlarındandı. Çünkü kendisi ikbal mevkiine karşı ne kadar haris ise Sadrazam da o nispette mevkiye hiç önem vermez, yalnız vazifesini severdi. Sinan Paşa'nın ise gerek ahlakça, gerek soy ve akrabalıkça Sokullu ile hiçbir ilgisi yoktu. İktidar koltuğu hırsında Lala Mustafa Paşa'yı bile fersah fersah geride bıraktığı halde erişir menzili maksuduna aheste giden, tiz reftar olanın payına damen dolaşır fikrini benimsemiş. Uzak görüşlü bir zattı. Padişah yakınlarından ziyade Sokullu'nun himayesinde gölgelenmek ister, fakat bir yandan da saray adamlarını boşlamazdı. Hayli zengindi, yaşadığı devir ise hediyeler devri ve mutlaka büyüklerden birine bağlılık devriydi. Sinan Paşa İran seferi meselesinde tabii Sokullu'dan ayrıldı. Çünkü gerek padişah yakınlarının gerek Lala Paşa'nın sarayındaki nüfuz derecelerini iyice biliyor ve bu savaşın mutlaka açılacağına inanıyordu. İran Savaşı açıldığı takdirde ise ordunun emir ve komutası kendinden kat kat üstün olan baş rakibi Lala Mustafa Paşa'nın eline verilecek ve zafer kazanılınca da Sokullu'nun yerine Lala Paşa geçecek diye düşünüyor. Ve böyle durum hiç işine gelmiyordu. Binaenaleyh yapılacak iş savaşa taraftar olmak ve katılmak, rakibine meydanı boş bırakmamaktı. Bu iki zattan Lala Mustafa Paşa, İran'ın savaş hazırlıkları karşısında görülecek barışçı bir siyasetin, İmparatorluğun şah ve haysiyetine dokunacağını ve benzeri belki bu suretle düşmana karşı girişilecek uysallık, kuvvetsizliğimize yorumlanarak düşmanın savaş arzuları bir kat daha şiddetlenebileceğini ileri sürüyordu. Sinan Paşa ise velev İranlılar savaştan çekinseler bile neticede Safevi saltanatının yıkılacağını ve böylelikle tekmil İran'ın Osmanlı ülkesine katılacağı fikrini savunuyordu. İkisi de en büyük fırsat zamanı gelmiş olduğundan tutturarak elektriğin birbirine zıt iki kuvveti gibi birer başka noktadan hareket ettiler. Birbirleriyle çarpıştılar. Arada savaş ateşinin alevlenmesine sebep oldular. Bu ateş ise eğrile doğrula Sokullu'nun merhumunun haysiyetini en temelinden sarstı. Arkası yarın.